Herkese merhabalar. Bim marketlerin aktüel kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Bu hafta harika ürünler var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. İlk olarak Kütahya Porselen'den elli bir parça oluşan yemek takımı ile başlayacağız. Setin fiyatı dört yüz kırk dokuz T L. Rakle'den altı parçadan oluşan altın yaldızlı ayaklı su bardağı ile devam edelim. Ürünün fiyatı elli doksan. Çok şık görünüşlere sahip Rakle marka altın yaldızlı on iki parçadan oluşan çay setinin fiyatı ise elli dokuz doksan. Rakle marka altı parçadan oluşan altın yaldızlı meşrubat bardaklarının fiyatları otuz dokuz doksan. Hisar Optima'dan altı parçadan oluşan granit tencere seti gelecek iki Temmuz'da bim marketleri, setin fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. Farklı desen seçenekleriyle şık görünüşlere sahip servis tabaklarının adet fiyatları on iki doksan. on sekiz, yirmi iki, yirmi dört santim ebatlarına sahip Hisar Optima'dan çelik tencere setinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımı gelecek bu hafta bim marketlere, fiyatı ise yüz kırk dokuz T L. Şık bir görünüşe sahip ayaklı fincanın fiyatı on dokuz doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglarından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Askılı fincanlığın fiyatı on dokuz doksan. Yine Rakle'den şık bir görünüşe sahip altı parçadan oluşan altın yaldızlı kahve yanı su bardaklarının fiyatları yirmi dokuz doksan. Aynalı sekizgen şeklindeki tepsinin fiyatı kırk dokuz doksan. Rakle marka altı parçadan oluşan altın yaldızlı su bardaklarının fiyatları ise otuz dokuz doksan. Hisar Optima'dan otuz parçadan oluşan çatal kaşık bıçak takımı da gelecek bu hafta bim marketlere, fiyatı ise iki yüz kırk dokuz T L. iki litre kapasitesiyle iki yıl firma garantili Relax çelik termos bu hafta bim marketlere tekrardan gelecek, fiyatı ise yetmiş dokuz doksan. Fakir marka çelik çay makinesi gelecek, ürün bin beş yüz watt çalışma gücüne sahip, fiyatı ise iki yüz doksan dokuz T L. Yedek tuvalet kağıtlık ve fırçalın fiyatı yetmiş dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle yağ süzgeçlerinin fiyatları dört elli. Yine farklı renk seçenekleriyle gelecek bu üründe kesme tahtaları fiyatları elli dokuz doksan. altı parçanın oluşan üç yüz dört paslanmaz çelikten Hisar Optima marka çay kaşıklarının fiyatları yirmi iki doksan. Birçok çeşitli ahşap görünümlü plastik servis gereçleri gelecek bu hafta bim marketlere, her bir ürün adet fiyatı dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle Paşabahçe marka dört parça oluşan renkli kahve bardaklarının fiyatları yirmi dokuz doksan. Çay kahve saklama setinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Bu ürünlerde farklı renk seçenekleriyle gelecek bim marketlere.
Farklı model seçenekleriyle şık görünüşlere sahip mandal sepetlerinin fiyatları on altı doksan. Sizlerden ricamız gerçek ve resmi kataloglarına haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan Tefal marka Manuel Rondo'nun fiyatı doksan dokuz doksan. Yedek tuvalet kağıtlı ve çöp kovasının fiyatı seksen dokuz doksan, ürün ikili set halinde gelecek. Fakir marka iki yıl firma garantisiyle el blenderının fiyatı yüz yirmi dokuz T L. iki Temmuz tarihinde BİM marketlere ayarlı süzgeçle gelecek, fiyatı on iki elli. Schwarz marka iki yıl firma garantili kahve sütü ayran köpürtücü gelecek, fiyatı ise yirmi dokuz doksan. Uzun zamandır gelmesi istenen ürünlerden biri olan iki yıl firma garantisiyle Kumser marka Ankastre setin fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz T L. yüz elli watt çalışma gücüne sahip otomatik kahve baharat öğütücünün fiyatı yüz yirmi dokuz T L. Metal kumaşlı ekmek sepetinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip dekoratif duvar rafının fiyatı yedi elli. Farklı model seçenekleriyle güpürlü baskılı masa örtülerinin fiyatları otuz dört elli. Kağıt havlunun fiyatı ise on dokuz doksan. İse gelsin diyoruz. BİM marketlerin sizler için getirmesini siz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Farklı renk ve desen seçenekleriyle bir litre kapasiteli cam su şişelerin fiyatları yedi doksan. La marka kare şeklindeki desenli saklama kaplarının fiyatları on elli. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan katlanabilir özellikteki alüminyum kamp masasının fiyatı yüz kırk dokuz T L. Farklı renk ve desen seçenekleriyle sandaletlerin fiyatları yirmi dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle Casilda Home marka ikili set tanedeki banyo setinin fiyatı otuz dokuz doksan. iki Temmuz tarihi itibariyle BİM marketleri drone'da gelecek, fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz T L. iki yıl firma garantisiyle Tefal marka buharlı ütü de gelecek bu hafta, fiyatı üç yüz yetmiş dokuz T L. Gerçekten bu hafta harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Fakir marka şarjlı el süpürgesinin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. otuz altı ile kırk bir numaralar arasında kadın yüksek tabanlı spor ayakkabıların fiyatları kırk dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle jakarlı şal yaka bornozların fiyatları altmış dokuz doksan. Büyük boydaki yapay çiçek çeşitlerinin fiyatları yirmi dört doksan. Küçük boydaki yapay çiçeklerin fiyatları ise altı doksan. Farklı renk seçenekleriyle jakarlı banyo havluların fiyatları yirmi dört doksan. Kiwi marka dönem başlıklı diş fırçasının fiyatı elli dokuz doksan. Saplı faraşlı fırçalar gelecek ikili set halinde farklı renk seçenekleriyle gelecek ürünler, fiyatları ise on üç doksan. Şık bir görünüşe sahip kadın bantlı terlikler geliyor bu hafta BİM marketleri on dokuz doksan satış fiyatları.
Polo Smart'tan farklı renk seçenekleriyle akıllı saatlerde gelecek doksan dokuz doksan ürünlerin fiyatları. Plastik taburelerin adet fiyatları dokuz doksan. Plastik koltuğun fiyatı ise yetmiş dokuz doksan. Üçlü set halinde bahçe seti gelecek bim marketleri yirmi altı doksan fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle jakar yüz havluların fiyatları on iki elli. Lüks kapitone yastıkların fiyatları yirmi dokuz doksan. İkili set halindeki yastık alezlerin fiyatları on iki doksan. Rokia marka ışıklı scooter gelecek bu hafta bim marketlere, fiyatı yüz otuz dört T L, ürün farklı renk seçenekleriyle gelecek. Köpük çıkarıcı asanın fiyatı dört doksan beş. Pratik bardaklar ve hedef beş oyunun fiyatı otuz dokuz doksan. Dörtlü set halindeki metal çek bırak iş makineleri setinin fiyatı kırk dokuz doksan. Sizlerden ricamız gerçek ve resmi kataloglar için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Konuşan çisem bebek oyuncağının fiyatı kırk dokuz doksan. Cırt cırtlı dartın fiyatı ise otuz dokuz doksan. Kağıt havluluğun fiyatı on dokuz doksan. Kumaşlı metal ekmek sepetinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle bir litre iç hacimlerindeki cam su şişelerinin fiyatları sekiz T L. Emsan markasına ait şık görünüşteki çelik tabanlı çaydanlığın fiyatı yüz kırk dokuz T L. yirmi dört santim ebatındaki döküm kek kalıbının fiyatı ise yetmiş T L. dört yüz milim iç hacimdeki Sinbo marka French Press'in fiyatı ise yirmi beş T L. Paslanmaz çelikten rende de var bu ürünün fiyatı otuz T L. Mavi renkteki üç katlı saklama kabının fiyatı altmış beş T L. Pilli mini boydaki mikserin fiyatı yirmi T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Paşabahçe markasına ait ayakta cam kasenin fiyatı otuz beş T L. Paşabahçe markasına ait kahve yanı su bardaklarının fiyatları kırk T L. Lava marka yirmi iki santim ebatındaki döküm tencerenin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Baton kek kalıplarının fiyatları otuz yedi elli. altı parça oluşan şık görünüşlere sahip karma pasta takımının fiyatı seksen T L. Hisar Optima'dan çelik çaydanlık takımının fiyatı yüz yirmi T L. Kale döküm gözleme tavalarının fiyatları ise doksan T L. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki aktüelin videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.